Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Murder Mystery iki oynuyoruz. Videoda da diğer eski videoda ya diğer videoda dediğim gibi de oynuyoruz. Şu anda herkes geliyor. Haritayı seçeceğiz şimdi. Daha bir sürü bölüm gelecek. Troll yaptığımız bölümler de gelecektir. Neyse hadi bakalım. Haritayı seçelim. Ofis üçü seçeceğim. Ofis üç. Heh, evet seç kardeşim Ofis üçü. Ofis üç yani şirket üç mü neydi? İngilizce Türkçesini hatırlamıyorum. Neyse. Ne boş ver. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Innocent geliyor. En nefret ettiğim. Katil kim onu da bilmiyoruz. Bak ilk turdan almak istemiyorum. Katil şurada. Aha Şerif'i de öldürdüler. Katil bu kız. Hadi. Discord'dan gelin oğlum. Discord'da sizlerle oynayacağız. Damn, Sigma'lı görüyorsunuz mu Sigma? Sigma noob. Şerif ölmemiş, paraları alayım. Şuradan. Tamam. Şerif katil orada. Oo, G G. Çok pis koydu ama be. Yat aşağı bak. Üstüne kurabiye yiyorum. Üstüne döküyorum hepsini. Neyse. İyi vuruştu abim. Ablam. Abim yanlışlıkla dedik. Hadi geç. Bundaki çirkinlik kimse de yok oğlum. Neyse şey açalım. Shift lock. Ya Innocent ne oğlum? Bak. Innocent'ten nefret ediyorum. Bir katil ver oğlum oyun be. Bak böyle sıkıcı oluyor. Diğer turda da vermezse atlayacağım katil gelene kadar yani. Sizin için eğlenceli olsun. Katil şurada hemen.
Bye bye. Ya oradaki havalandırmadan kaçacaktım. Neyse. Ben sizi hemen bekletmeden geçeyim buraları. Atladım olsa atladım. Bir dakika. Neyse tamam var, atladım. G G yazıyor. Sen kazanmadın, o kazandı. Murder kazandı. Ha, sen yaz. Bak kardeşim. Kurabiyemle hava atarım sana. House iki. En iyisi house'dur. Yani ev. Ev iki. Ben burada otururum. Ben de sen. İse oğlum, bu arada attığım en son videoda iki üç yüz izlenmelere kadar çıkmış. Size çok teşekkür ediyorum. Ve bir abone kazanmışım. Toparlayacağız. Kardeş hayırdır sen? Ya niye katılıyorsun ama? Ya neyse boşver. Görmezden geleceğim. Öldü. Bu arada da innocent oldum. Atlayacağım. Şerif oldum sonunda. Çok mutluyum. Neyse durun. Bak. Şüpheleniyorum şundan. Ya. Kolaydı. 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 Bir oyuncu bile ölmesine izin ver. Kardeşim çekilsin mi neyse. Bir oyuncunun bile ölmesine izin vermedim be. Evet. altı innocent yaptım. Şerif Victor dokuz yüz. Of. Kardeşim en iyisi biziz. Hemen öldürdüm bak. Adam ne join lan. Çık. Neyse hadi. House iki Factory'ni seçeceğim. Böyle okunuyor maalesef. <laughs> Loading map. Hadi. İnşallah bu videoya çok beğeni gelir. Sunset. Hadi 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 hadi. Murder. Neyse. Bu da son maç olsun hadi. Ya da bir tane daha, bundan sonra bir tane daha maç atak çıkak. Yani o Murder veya Şerif çok az veriyor. Daha demin olduk. Doğrusu ama çok az veriyor. Şimdiki maç niye vermiyor lan? Vallahi videodayız. Şimdi de Murder varsaydı çok şanssız diyecektim kendime. Bu oyunda bak şüpheli olanlardan uzak duracağım.
Kardeşim şu şüpheli. Evet, çok şüpheli. Okey. O katil miydi? Cidden o ka- Oğlum o katilmiş. Neyse. Diğer maç görüşürüz. Diğer tur bitti. Şimdi diğer turda göreceğiz ne olacağımızı. Bu da son tur zaten. Hadi ofis üç seçecek bu sefer. Yine ikinci seçişimmiş. Bundan sonra diğer videoda da hmm, bilmiyorum ya. Dur bir dakika düşüneyim. Yarın ya da yarındaki sonra gün Thanos Simülatör'deki bir tane taş. Bütün taşları falan göstereceğim bu gösterebileceğim kadar. Innocent. Neyse. Şerif'i belki Şerif'in silahını alabiliriz. Tamam, gitti oraya. Ya, gel lan buraya, ben katilim katil. Come in here. Come here. Come here. Sıkıştım. Tamam. Shit bro. Vuramadım onun yüzünden. Oo, çok pis koydum ye. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Hmm. Ne oldu lan? Yes sir. Bir de öyle zıplıyor. Neyse, kapanış halimizi de yapalım. Kapanışı suyun altında yapacağım. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamımı da almayı unutmayın. Bay bay.